Ne diyor?
Taşıyor burası. Ben hiç fark etmedim ha.
He?
Mustafa diyor, ben bu kadar baksana az daha gelsin bak orası ne kadar.
O bir taraf daha mı kötü? Ama o bir taraf derin. O bir taraf derin.
Nasıl?
O bir taraf yüksek biraz.
Yapma ya. Kalkmış mı?
Evet, Marmaris olarak bir kez daha hepinize çok geçmiş olsun. Dün gündüz saatleri itibariyle başlayan şiddetli fırtına bütün gece devam etti. Fırtınadan kaynaklı çok ciddi sorunlarımız söz konusu olmadı. Sadece birkaç ufak tefek noktalarda shingle, müştemilat vesaire gibi küçük çaplı maddi hasarlar ortaya geldi. Ancak sabah saatleri, yani sabah saat dokuz otuz civarında başlayan yoğun bir yağış söz konusu oldu. Metrekare aşağı yukarı yüz on beş yüz yirmi kilograma yakın miktarda yağmur düşmüş bulunuyor. Çeşitli yerlerde başta İçpınar bölgemiz olmak üzere maddi hasarlarımız söz konusu. Toplamda doksan civarında, tespitimize göre doksan civarında ağaç devrilmesi söz konusu. Bununla birlikte üç sivil araç üzerine ağaçların düşmesi, bunun ilaveten de beş adet evin çatısının üzerine ağaçlar devrildi. Tüm ekiplerimiz bu noktalarda çalışmalarını sürdürüyor, devam ediyor.